Yasemen'le Mutfak Keyfi'ne hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir tarif vermek istiyorum size. Fındık krokan. Ee, un yok, yağ yok bu tarifimizde. Çok güzel bir atıştırmalık. Yarım kilo iç fındığımız var. Kavrulmamış olacak. Gördüğünüz gibi. Rondodan geçirdim. Yani böyle baklavalık, dişe gelecek gibi. Bir bardak şeker ekliyorum. Gördüğünüz gibi üç yumurtanın sarısını ayırdım. üç yumurtanın beyazı. Sadece bu kadar arkadaşlar. üç malzemeli. Hepsini birlikte karıştırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi ben karıştırdım. Fındık, yumurta, şeker birbirine harmanlandı. Anlıyorsunuz zaten elinizle. Burası size kalmış. İstediğiniz büyüklükte. İsterseniz elinizi suya batırıp e, yapın bu esnada. Herhalde daha kolay olacak. Şöyle küçük küçük toplar halinde tepsiye dizelim. yüz yetmiş beş derecede on beş dakika pişecek arkadaşlar. Bu kadar basit ve o kadar da güzel olan bir tarif. Kurabiyelerimi hazırladım. Şu anda yüz yetmiş beş derecede on beş dakika pişecek arkadaşlar. Önceden ısıtılmış fırın olacak. Fındık krokanlar on beş dakika fırında durup pişti ve mükemmel sonuç bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, yani kurabiye, krokan muhteşem bir lezzet. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin diyorum. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.